Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 2023 yılında kırsal alanda yapılan kalkınma yatırımlarına ilişkin sosyal medya aracılığıyla açıklamalarda bulundu. Geçen yılı kırsal yatırımların yılı yaptıklarını vurgulayan Yumaklı, "Geçen yıl kırsal kalkınma projelerine 4 milyar 708 milyon lira hibe desteği sağladık." dedi. Desteklerle 13.481 kişinin istihdam edildiğini de belirten Bakan Yumaklı, IPARD programı kapsamında 3.375 projeye destek verdiklerini belirtti. Bireysel sulama sistemlerine dair desteklemeler kapsamında ise 6.522 proje desteklerden faydalandı. Uzman Eller Projesi çerçevesinde 1292 girişimciye hibe verildi. Dış kaynaklı kırsal kalkınma projeleri kapsamında ise 2905 kişinin istihdam edilmesi sağlandı. Bakan Yumaklı, "Kırsal yatırımlar için hibe desteklerimizi arttırmaya devam edeceğiz" ifadeleriyle açıklamasını tamamladı.